Burak geliyor Gamze için. Burak sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen nereden geldin?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan.
Evet.
Evet. Buyurun o zaman.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim sen.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İstanbul'dan geliyorsun.
Evet.
Neresinden?
Beyoğlu.
Kaç yaşındasın?
yirmi iki.
Peki neden ben?
Neden sen? Ee, televizyonda gördüm. Beğendim. Bir tanımak istedim.
Anladım. Peki benim hakkımda neler biliyorsun?
Ee, pek fazla bir şey bilmiyorum.
Mesela ne biliyorsun yani?
Mesela ee, hiç evlenmediğini biliyorum.
Hı hı.
on dokuz yaşındasın.
Evet. Peki e, ne iş yapıyorsun?
Ben güvenlik.
Güvenliksin.
Evet.
Ne mezunusun?
Lise.
Lise mezunusun. Ee, peki hobilerin neler? Bana biraz kendinden bahseder misin?
Hobilerim bahsedeyim. Ee, futbol, motor kullanmak.
Efendim?
Motor kullanmak. Futbol oynuyorum.
Başka?
Ee, başka gezmek, dolaşmak.
Günlük hayatta neler yapıyorsun? Bana böyle bir hafta sonu mesela. Neler yapıyorsun?
Hafta sonu tatilde ee, geziyorum genellikle.
Peki arkadaş ortamında nasıl tanınırsın? Seni nasıl tanımlarlar arkadaşların?
Arkadaş ortamında nasıl tanırlar? Ee, sakin bir şekil, sakin bir kişiliğim. Kolay kolay sinirlenmem.
Kıskanç mısın peki?
Yani her insan gibi kıskancım.
Bir bayanda sevmediğin özellikler var mı?
Bir bayanı sevmediğim özellikler yalan söylemesi sadece. Dürüst olması.
Anladım. Peki bana sormak istediğin bir şey var mı?
Sana sormak istediğim, ee, bir evlilikten beklentilerin nelerdir?
Genelde klasik soruluyor. Herkesin tabii e, klişe bir cevap olacak belki ama mutluluk istiyorum tabii ki. Aşık olduğum kişiyle evlenmek istiyorum.
Evet.
Onunla mutlu bir hayat sürmek istiyorum. Peki bir şey soracağım sana. Oldu ki evlendik diyelim.
Tabii.
Beni nasıl bir evlilik bekliyor?
Nasıl bir evlilik bekliyor? Güzel bir evlilik bekler.
Evet. Güzel.
Evet.
Biraz açar mısın?
Yani şöyle açayım.
Ee, mutlu bir evlilik olur.
Yani mesela evcimen misindir? Mutfak alışverişi yapmayı sever misin? Evde mi vakit geçirirsin?
Yani.
Sosyalleşmeyi mi istersin?
Genellikle evde vakit.
Misafir sever misin? Ailen gelip gider mi?
Yani gelip gider.
Arkadaşların var mı çok fazla? Ev işlerinden anlar mısın?
Genel ev işlerinden
İşte elektrik melektrik tamirat falan, musluk contası değiştirme, vanaları kontrol etme.
onlardan az çok. Az çok. Fazla değil. Az çok anlarım.
Çünkü bunları yapacaksınız evlenince.
Evet. Az çok anlarım ama. <laughs>
Az çok anlarsın.
Evet. Genellikle iş dışı evde vakit geçirmeyi severim.
Kendini evliliğe hazır hissediyor musun? yirmi iki yaşındasın.
Hissetmesem karşına çıkmazdım.
Peki tamam.
Hediye mi var? O ne? Terazi. Terazi değil mi? Adaletin terazisi. Birine kalp, bir küçük, bir büyük kalp. Aa, aa, aa. Neler neler gönderiyorlar. Ha burada yazıyor zaten. Ne oldu? Ne kaynadınız gene? No, Muhammed'in gene son derece yaratıcı esprileri. Değil mi? Bilmez miyim? Sen stand-up falan yapmalısın. O derece.
İbrahim dedik şey Tolga dedi ki bu
Burcum da terazi burcu ama tam tamına tutturmuş kimse.
Ben de terazi. Efendim?
Eğer bana ise davet ediyorum.
Ben öyle bir şey demedim. Sen ne kendi kendine bir haller, davet etmeler. Gelir inşallah sana da canım benim. Sana değil. İsmail, hoş geldin. Havalı İsmail.
Hoş bulduk abla, nasılsın?
Çeşitli e, taşıma araçlarında resimlerin geliyor bana. Maşallah, maşallah.
Estağfurullah abla. İyisin inşallah.
İyi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Biraz hayatta denge lazım değil mi? Balans.
Bu bana gelmedi ya abla, sanmıyorum ama.
Efendim?
Yani bana geldiğini sanmıyorum abla. Trolleyemezsin yani.
Doğru söylüyorsun, evet. Alayım o zaman direkt.
Teşekkür ederim abla.
Kaan.
Bu sefer bana.
Bu sefer sana artık. Evet.
Bu sefer artık bana gel.
Ay burası da güzelmiş. Herkesi her yere hakimsin.
Y- y- yine bana gelmedi değil mi?
Kaptan Köşkü gibi. Efendim?
Yine bana gelmedi. Maalesef gene bana değil.
Kime gelmiş olabilir? Sana niye talip gelmiyor ya?
İbra... Niye gelmiyor?
Ne efendi yakışıklı çocuk ayol. Kaç yaşında arıyorduk senin için şey talip adaylar?
Ee, yirmi ile yirmi dört yaş arası arıyorum.
Evet.
Kendine güvenenleri bekliyorum yani.
Gelsinler lütfen Kaan'a da bekliyoruz.
Bence İbrahim'e geldi düşünüyorum ama.
Ya.
Ona da gelmedi.
İbrahim'e gelmedi.
Özgür'e geldi. Sevgili Özgür.
Güzeller içinde bir seni seçtim, kalbimi sana
Ay. Talibi de burada.
Yani bu kaç oldu?
Kaç oldu?
Aa, Özgür yazıyor vallahi.
Aşk olsun.
Aşkım o kadar büyük ki tarifi imkansız. Seni seviyorum Özgür. Çok ağır konuşmuş. Teşekkür ediyorum. Ee, en yakın zamanda bekliyorum kendisini.
Bekliyoruz, evet. Peki yorum yapmak isteyen var mı? Gamze ve Talibi için. Ezgi?
Zuhal abla, ben çok Gamze'nin istediği cevapları bulduğunu düşünmüyorum. Ee, pek elektrik alamıyor gibime geldi. Olumsuz görüyorum.
Var mı Ezgi'ye katılan? İsmail?
Kardeşim hoş geldin. Ee, kardeşimiz kendini aynen yeteri kadar e, ifade edemedi.
Hoş bulduk.
Yani e, biraz durgunlaştı ama paravan açıldığına zaten e, etkileneceğini zannetmiyorum Gamze'nin. Yine hayırlısı olsun diyorum.
Peki açalım o zaman paravanı, bakalım ne olacak.
Vursun davullar, inlesin dünya yalnızlığı, dinlesin dünya kıyamet, gülmesin dünya. Vursun davullar, inlesin dünya yalnızlığı, dinlesin dünya kıyamet, gülmesin dünya. Vursun davullar, inlesin dünya yalnızlığı, dinlesin dünya kıyamet, gülmesin dünya.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Ezgi'nin de dediği gibi sorularıma tam net cevap alamadım.
Hı hı.
İstediğim cevapları da veremedim. Kusura bakma, kararım olumsuz.
Teşekkür ederim.
Evet, üzgünüz Burak. Belki başka bir taliple olabilir.
İnşallah.
Peki şimdilik seninle de vedalaşıyoruz. Daha sonra görüşmek üzere.
Gelmedin, benimle gelmedin. Sana aşkını vermedim, çok şey mi istedim, gelmedin.